Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ta elmas bulmanın iki taktiğini göstereceğim. Birinci taktiği geçmek için ee, aşağı doğru kazmamız lazım. on iki seviyesine geleceğiz. Ee, on iki seviyesine geldiğimizi nasıl anlayacağız? F üçe basarak şurada X, Y, Z konumundan ortadakinin on iki olması. Yani bu yükseklik olduğu için arkadaşlar bakın aşağı indikçe düşüyor. Bunu on iki konumuna kadar getirmemiz lazım. Ben tabii ki de game mode'da oynuyorum, yani yaratıcılıkla. Şöyle aşağı aşağı hızlı bir şekilde ineyim. Ya bakın mineshaft çıktı. Mineshaft'te arasanız gerçekten oyunda bildiğin arasanız çıkmaz arkadaşlar. O neyse on iki seviyesine geldik. Şimdi buradan kendinize bir yol açın ve şuradan da biraz kazın arkadaşlar. Şöyle bir dakika, ben bunu elime nasıl alıyordum? Alamıyorum. Bir tane hemen blok alayım. Evet, şurayı kapatmam lazım çünkü şu şekilde. Tamam. Şimdi bize lazım olanlar bir adet su. Ee, şurada arama kısmından su yazalım. Bir tane su kovası. Sadece bu kadar. Bu kadar. Ee, şimdi çıkayım şuradan. Evet. Biraz daha kazabilseydim. Neyse tamam, kazamıyorum. Buradan suyu koydum. Bakın su benim üzerime doğru geliyor. Şimdi bunu yerin sürümlerde oynamanız lazım gençler. Ee, şimdi şuraya ben bir gideyim. Ve yüzmeye başlamam lazım. Yüz, yüzüyorum. Yüzüyorum ve gidiyorum. Gördüğünüz gibi artık tek blokta hızlı bir şekilde arayacağız. Fakat hmm, meşale yazalım bir tane. Evet. Şöyle meşalelerle hızlı bir şekilde buradan, e, arayabileceğiz arkadaşlar. Daha pratik bir şekilde. Bakalım çıkacak mı? Çıkması lazım. Evet, ben biraz da uçuyorum tabii ki. Daha hızlı bulmak için. Şu şekilde. Bakalım çıkacak mı? Yani herhangi bir yöne doğru da kazabilirsiniz. Böyle çatır çatır da kazabilirsiniz. Bak mesela en çok da kömürün olduğu kısımları arasanız iyi olur. Fakat yapmayın sakın böyle bir şey. Başıma geleni gördünüz gör yani. Şu şekilde hemen arıyorum. O elmas mıydı? Değildi. Bu şekilde bulacaksınız. Ee, şansımıza çıkmadı şu anda. Neden olmadı bilmiyorum. Acaba on bire mi gidilsek?
on bir veya on iki arkadaşlar en iyi elmasın çıktığı konumlardır yükseklik bakımından. Ee, neyse bu şekilde kazarak arkadaşlar diamond'ınızı bulabileceksiniz. Ee, bu yeni sürümlerde yapabiliyorsunuz sadece. Çünkü bir tek yeni sürümlerde yüzme olduğu için eski sürümlerde yapamıyorsunuz bunu. Mesela lavın kenarına geldim yani. Anlıyorsunuz değil mi? Bakayım bak. Buralarda olması lazım mesela. Lavın kenarı yani. Bu arada video kaç dakika olmuş? Bakmam lazım. Çünkü on dakikayı geçmemesini istiyorum. O zaman izlenmiyor. Şu şekilde. Neyse. Arkadaşlar ee, böyle yerler de bulabilirsiniz fakat yani. Yani buralardan illa elmas çıkar yani, ben size söyleyeyim. Bu şey taktiği de deneyebilirsiniz. Şöyle hemen yeryüzüne doğru bir çıkayım. Dağın içinden çık- çıkıyormuşuz bir de, var ya ne gülerdim. Heh, suyun içinden çıktık, güzel. Tamam, güzel. Şu şunları hemen elimden atayım arkadaşlar. Şimdi elimden atmadım değil mi? Buraya geldi. Yok, gelmemiş. Neyse arkadaşlar. Şimdi ikinci taktiğimiz için bize bataklık lazımdı. Ee, şansa bataklıkta yanımızda gördüğünüz gibi ve bize ne lazım? Bize şunlardan lazım diyeceğim. Yok, onlardan şu anda bulamıyorum. Bir tek şurada var. Onlar olmayacak. Onlardan değil. Daha iyisi. Oğlum yok mu adam akıllı? Şurada bir şey görüyorum. Aynen buldum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu şekilde buna click mi deniyor artık? Bir şey diyorlardı buna. Bilmiyorum ne dediklerini. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Elinize bir tane blok alın. Yani zaten game mode'da göstereceğim. Ve bunun tam ortasını işaretleyin arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tam ortası burası. Şimdi F üç G'ye basın ve chunkları göreceksiniz şu şekilde. Ee, şimdi F üçe basıyorum bir de. F üçten şu X Y Z kısmından Z yani en sonki konumdan sekiz tane pozitif ilerlememiz lazım. Yani artıya gideceğiz. Bu yani düşecek arkadaşlar. Eksi olduğu için düşmesi lazım şimdi. Geldim bu buraya. sekiz adım, bakalım ne tarafa doğru gitmem lazım. Dur, bu tarafa değil, bir dakika. Aynen bu tarafa. Bu tarafa doğru sekiz adım gitmem lazım. bir iki üç dört beş. Chunk'ı geçmeyeceğim. Tam da aynı bu hizadan başlayacağım. beşteydik.
altı, yedi, sekiz. İşte tam olarak burayı kazmam lazım. Burayı hemen ee, tam buradan. Bakalım elmas çıkacak mı şansımıza? Buradan çıkma oranı yüzde seksen falan arkadaşlar. Yani çıkabilir. Şu şekilde hemen aşağı iniyorum. Bakalım çıkacak mı? Lava da düşebiliriz. Bakın gördüğünüz gibi bizim taktiklerimizde arkadaşlar asla hiçbir şekilde sıkıntı çıkmaz. Bakalım kaç tane çıktı? bir, iki, üç, dört, beş. beş tane diamond çıkardık. Şansı oldu abi, sen yalan atıyorsun falan filan diyenler için bir tane daha yapacağım. Ee, hemen şu şekilde bir chunklar nerede abi? Bir tane bulmam lazım şimdi bundan. Bir tane buldum. Bu değil. Bunlardan değil. Nerede abi? Nerede olabilir? Nerede? Nerede? Chunkları kapatayım çünkü biraz kötü oluyor. Yani göremiyorum. Bak şurada bir şey buldum mesela. Ama bu değil. Ama aslında bu olur mu bilmiyorum ama bu olma, olmaya da bilir. Ama bunu da bir deneyelim arkadaşlar biz. Şu ağacı bir ortadan kaldırırsak. Şöyle bir çık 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 çık. Şu şekilde biraz yok edeyim. Bu arada kaç dakika bir kaydımız olmuş? yedi dakika. Hemen anlatmam lazım. on dakikayı geçmesini istemiyorum. Şimdi tam ortasını gene işaretliyorum. Gördüğünüz gibi işaretledim. Chunk'ı açıyorum. F üçe de basıyorum. Ee, ve X'in pozitif kısmı nerede abi? Pozitif kısmı gözükmüyor nedense. Aynen, pozitif bu taraf. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Chunk'a geçmiyorum. Aynı hizadan sekizinci bloğu da koyuyorum. sekiz. Tam burayı kazmam lazım şimdi. Şu şekilde arkadaşlar. Git. Git. Neyse hemen kazayım ben. Üstümü kapatırım. Kapattım. Da, e, hemen bir tane meş meşale ver abi. Şimdi kazabiliriz. Kendime güveniyorum, çıkacak. Bazen çıkmayı da biliyor. Eğer madenlere yakınsanız, yani madenlere çok yakınsa eğer arkadaşlar çıkmayabiliyor bazen. Bak lava düştüm. Kaç? on altıdayım. Hala çıkabilir. Bakın gördüğünüz gibi çıktı. Şunu bir kapatayım da gelmesin. Gördüğünüz gibi gene diamond çıktı arkadaşlar. Neyse, videom bu kadardı yani. Gördüğünüz gibi gene diamond çıktı. bir, iki, üç, dört. dört tanecik diamond çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bu taktik çok işe yarıyor arkadaşlar. yüzde seksen işe yarıyor. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu unutmayın. Görüşürüz.